Merhaba hanımlar. Bugün dünya üzerinde en yaygın enfeksiyonlardan biri olan, hayır Covid değil, H P V enfeksiyonundan bahsetmek istiyorum. H P V virüsü aslında Human Papilloma virüs, yüz kadar tipi olan, cinsel yolla bulaşan, e, ve dünya üzerinde yüzde yetmiş seksen kadar, kadar insanda bulunduğu düşünülen bir virüs. Bu kadar yaygın bir virüse karşı, e, aşılamanın hala bu kadar zayıf olması bizi gerçekten çok şaşırtmakta. E, henüz devlet eliyle olmasa bile bir takım belediyelerde, e, belli yaş aralığında aşılama programına, e, alınmış bulunmakta, ücretsiz aşılama yapılmakta. Ancak biz kliniğimizde yine de dokuz ila kırk altı yaş arasındaki hastalarımıza özellikle cinsel, e, yolla bulaşan hastalık açısından riskli bulunanlarda veya böyle bir risk almak istemeyen, henüz cinsel hayata başlamamış olan en sevdiğimiz grup, e, aşılamayı mutlaka yaptırmasını istediğimiz gruptur. Bunun yanı sıra aşı yaptıramadık, bizim zamanımızda yoktu, artık bizden geçti, H P V var, ne yapalım? H P V virüsü hem kondilom dediğimiz genital bölgede siğil yapmakta, aynı zamanda daha da bizi endişelendiren dış bölge, vajina veya rahim ağzı kanserlerine yol açabilmekte. E, bu virüsün özellikle, e, riskli tipleri bulunmakta. Riskli olan tipler şu an dokuzlu aşının içerisinde çoğu bulunmakta. E, riskli H P V tipleriyle enfekte olmuş hastalarımızda rahim ağzındaki özellikle hücre değişiklikleri, kanser öncü lezyonu dediğimiz henüz kan dolaşımına ulaşamamış, e, ama epitel tabakasına değişiklikler yapmaya başlamış, e, preinvaziv lezyon dediğimiz durumlarda kliniğimizde her türlü tedaviyi gerçekleştirebilmekteyiz. Kolposkopi, L E E P, simir takibi, H P V tipleme gibi, hatta, e, gerekirse rahim ağzının daha büyük kısmının çıkarılması gerektiği durumlarda bunların hepsini kliniğimizde başarıyla gerçekleştirebiliyoruz.